Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. صدق رسول الله ونطق حبيب الله. Cenab-ı Hakk'ın iman ile şereflendirdiği bahtiyar kulları, aziz müminler. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara bağışlama ve büyük bir mükafat sözü vermiştir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer, imanın tadına varır. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan korktuğu gibi imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak. Aziz müminler, iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmek demektir.
Rabbimizin emirlerine uymaya, yasaklarından kaçınmaya, istikamet sahibi bir mümin olmaya söz vermektir. İman, hak ve adalete, iyilik ve merhamete, huzur ve mutluluğa giden yollardaki bütün engelleri kaldırmaktır. Kur'an'ın getirdiği ilahi prensiplere gönülden bağlanmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her alandaki örnek hayatını kendimize rehber edinmektir. Kıymetli Müslümanlar, İman davranışlarımıza yansıyıp ahlakımıza yön verirse gerçek anlamına ulaşır. İmanımız dilimize yansıdığında zikir ve şükür olur. Gözümüze yansıdığında iffet ve haya olur. İmanımız yüzümüze yansıdığında tebessüm, aklımıza yansıdığında tefekkür olur. Gönlümüze yansıdığında samimiyet, ailemize yansıdığında sevgi, saygı, şefkat ve merhamet olur. Kalplerimiz muhabbetle dolar, hanelerimiz huzur bulur. İmanımız iş ve ticaret hayatımıza yansıdığında doğruluk ve dürüstlük olur. Helal ve haram hassasiyeti gözetilir, kul ve kamu hakkına riayet edilir. İmanımız toplumsal hayata yansıdığında adalet, güven ve huzur olur. Birlik ve beraberliğimiz güçlenir, dostluk ve kardeşliğin en güzel örnekleri sergilenir. Kıymetli müminler, dünya imtihanımızda bizi başarıya ulaştıracak olan Rabbimizin daima yanımızda olduğuna ve bizi yalnız bırakmayacağına dair inancımızdır. Bütün zorluklar karşısında bizleri güçlü kılacak ve yarınlara dair ümidimizi canlı tutacak olan imanımızdır. Zulümlere, kötülüklere ve haksızlıklara karşı bize direnme gücü veren imanımızdır. Nitekim dün aziz milletimiz Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda imanından aldığı güçle bütün hayasızca akınlara dur dedi. Rabbimizin yardımı her zaman bizimle beraber oldu. Bugün de Gazze'de bir avuç mücahit imanlarından aldığı güçle zalimlere karşı direnmektedir. Allah'a olan sarsılmaz imanları sayesinde katillerle mücadele etmektedir. Rabbimiz Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır buyurmaktadır.
Bize düşen ise kardeşlerimiz vatanlarında özgür bir şekilde yaşayıncaya kadar maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir. Aziz Müslümanlar, Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun ki bize iman gibi büyük bir nimet lütfetti. Bizler imanımızı hayatımızın tüm alanlarına yansıttığımız zaman bu büyük nimetin şükrünü yerine getirmiş oluruz. İmanımızı salih ameller ve güzel ahlakla kemale erdirmenin gayretinde olduğumuz müddetçe Rabbimizin rızasını kazanırız. Elimizden ve dilimizden hiç kimsenin zarar görmediği iyi bir mümin olduğumuzda İslam'ı en güzel şekilde temsil ve tebliğ etmiş oluruz. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğretilen şu dua ile bitiriyorum. Rabbena innena semi'na münadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum feamennâ. Rabbena faghfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbimiz, Rabbinize iman edin diyerek imana çağıran davetçiyi işittik ve hemen iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Selamun Aleyküm, my dear Muslim brothers and sisters. In the verse I have recited, our Lord Almighty Subhanahu wa Ta'ala states, Allah has promised those who believe and do good His forgiveness and a great reward. In the hadith I have read, our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says, whoever possesses the following three qualities will have the sweetness of faith. The one to whom Allah and His Messenger are dearer than anything else. The one who loves a person and he loves him only for Allah's sake. And the one who has to revert to disbelief as he has to be thrown into the fire. Dear Muslim brothers and sisters, the true essence of faith is realized when it manifests itself in our behavior and guides our morals. When our faith finds expression through our words, it transforms into dhikr and shukr. When it is reflected in our eyes, it embodies chastity and modesty. When our faith is reflected on our faith, it appears as a smile, and when it is reflected on our mind, it fosters contemplation.
Our faith embodies sincerity when it resonates within our hearts, and it manifests as love, respect, compassion, and mercy when mirrored in our interactions within our families. Our hearts overflow with love, and our homes find peace. When our faith is reflected in our business and commercial lives, it embodies truthfulness and honesty. Halal and haram sensitivities are upheld, while both public and private rights are conscientiously respected. When our faith is mirrored in social interactions, it fosters justice, trust, and peace. Our unity and solidarity are bolstered, and the fine instance of friendship and brotherhood are experienced. Dear Muslim brothers and sisters, I would like to conclude this Friday's khutbah with the following supplication we are taught in the Holy Quran. رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ فَآمَنَّا. رَبَّنَا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ. Our Lord, we have heard the caller to true belief, proclaiming, believe in your Lord alone, so we believed. Our Lord, forgive our sins, absolve us of our misdeeds, join us with the virtuous when we die. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، إن الدين عند الله الإسلام.